Yemek yeme adabı.
Bir,
Elle, ellerimizi yıkamak.
iki,
Eûzü besmele çekmek.
üç,
Besmele'yi unutursak Bismillah evvela ahirehi.
aferin. Dört, beş,
Tuzla baş sağ elle yeriz.
altı,
Oturarak yeriz.
yedi,
Ağzımızda lokma varken mide bulandırıcı hareketleri yapmıyoruz.
evet, sekiz,
İlk önce büyüklerimizin yemesini bekliyoruz.
dokuz,
Yemeğe üflenmez, soğuması beklenir.
aferin. On,
Sünnetleyecek kadar yemek alınır.
aferin. On bir,
Demir dedikten sonra dua yapılır. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezi et'amane ve ve segane ve cal ve calena minel müslimin.
amin. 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 Evet, on iki.
Ellerle kıyafetler sürünmez.
Evet, eller kıyafetleri sürünmez. On üç.
Sürünmez. Sofra hazırlanmasına yardım edilir. Ekmek kırıntılarını yeriz toplayıp.
Aferin.
Yemeği hazırlayana teşekkür edilir. Eller yıkanır.
Tamamdır. Çok güzel. Teşekkür ederiz.